Merhabalar, ben Ömer SARAÇ, gayrimenkul danışmanıyım. Bugün on yedi Kasım iki bin yirmi bir tarihi itibariyle piyasalara bir inceleyeceğiz. Konut kredileri faiz oranlarına beraber hep beraber bakacağız. Bugün itibariyle, bugün saatimiz on iki sıfır sıfır itibariyle gram altın altı yüz on dokuz nokta elli sekiz ve yükselişine devam ediyor. Dolar on nokta otuz beş ve yükselişine devam ediyor. Euro on bir nokta yetmiş iki ve artışına, yükselişine devam ediyor şu anki durum itibariyle. Konut kredileri faiz oranlarına bakalım. Bugün bir müşterim, e, kredi çekecek bankadan yaklaşık iki yüz bin civarı, iki yüz iki yüz yirmi bin lira civarı bir kredi çekecek. Acaba onun, e, çekeceği krediyi de hem görelim hem de bunun üzerine bir video yapalım diye düşündüm. Hep beraber bakalım. Önce iki devlet bankamız Vakıfbank ve Ziraat Bankası'na bakacağız. Vakıfbank iki yüz bin T L için yüz yirmi ay vadede bir nokta yirmi dokuzdan konut kredisi sağlıyor sevgili dostlar. E, bu bir fırsat. Biliyorsunuz kredi faiz oranları yüksek diğer bankaların. Bu fırsatı, e, değerlendirmek lazım diye düşünüyorum ev alacaklar için, konut kredisine başvuracaklar için. iki yüz bin T L için bir nokta yirmi dokuz faiz oranıyla, e, kredi çektiğimizde ödeyeceğimiz taksit tutarımız üç bin iki yüz seksen beş nokta yetmiş dört T L. Toplam ödenecek miktar üç yüz doksan dört bin iki yüz seksen sekiz T L. Aynısını Ziraat Bankası'na baktığımızda iki yüz bin T L yüz yirmi ay vadede üç bin iki yüz seksen beş nokta yetmiş dört yine aynı. Dün, e, dün hatırlarsanız biraz daha farklıydı. Bugün bir nokta yirmi dokuzdan internet sitesindeki hesaplama aracından da, e, görebiliyoruz. Burada yine aynı, e, faiz oranıyla kredi çekebiliyoruz. Akbank'a bakalım. Akbank, e, bir nokta otuz dokuzdan bize kredi imkanı sağlıyor. Aylık taksit oranımız üç bin dört yüz otuz beş nokta elli T L, iki yüz bin T L yüz yirmi ay vade için. Garanti Bankası'na bakalım. Garanti Bankası iki yüz bin T L yüz yirmi ay vadede taksit tutarımız üç bin beş yüz yetmiş iki nokta seksen altı T L.
Toplam geri ödeme miktarımız dört yüz yirmi sekiz bin yedi yüz kırk üç T L. Bütün bankaları hesap kurdu nokta com hesaplama aracı üzerinden konut kredisi faiz oranlarına baktığımızda, bütün bankalara hep beraber baktığımızda, e, durum nasıl onu görelim. Burada aylık taksit tutarına göre sıraladığımızda en avantajlı en yukarıda olacak şekilde sıraladığımızda üç tane devlet bankamız, Ziraat Bankası, Halkbank, Vakıfbank'ın bir nokta yirmi dokuzdan bize konut kredisi faiz oranı imkanı sağladığını görüyoruz. Burada da zaten hepsi eşit miktarda üç bin iki yüz seksen altı T L bize aylık taksit tutarımız oluyor. Devamında İş Bankası bir nokta otuz sekiz, Akbank bir nokta otuz dokuz, Ziraat Katılım bir nokta kırk üç ve diğer bankalar artarak faiz oranları gördüğünüz gibi devam ediyor. Ben, e, yatırım yapmayı düşünen, gayrimülk almayı düşünen, ev, arsa, iş yeri, e, almayı düşünen yatırımcılarımıza şu anki fırsatı değerlendirmelerini, e, tavsiye ediyorum. Çünkü önümüzdeki dönemde bu artışın devam edeceğini öngörüyoruz. Dolayısıyla, e, bizim şu dönem için, şu an içinde bulunduğumuz ekonomik durum için alan kazanır, e, diye düşünüyoruz ve müşterilerimize, yatırımcılarımıza bu tavsiyeyi veriyoruz. Eğer bu dönemde alırsanız, e, malınızın, mülkünüzün değerleneceğini, önümüzdeki dönemde kazanacağınızı göreceksiniz. E, bizim düşüncemiz, öngörümüz bu şekilde. Hepinize sağlıklı günler, bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.